Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldin, hoş geldin. Ellerinden öperim.
İslam ümmeti Muhammed'ine bu Ramazan ayı hepsine hayırlı olsun. Hastalıksız, sağlıklı, huzurlu, bol Ramazanlar olsun inşallah. Bize yani ümmeti Muhammed'e.
Amin, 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 amin. Nereden arıyorsunuz?
Vallahi ben İstanbul'da arıyorum.
He, İstanbul'dan.
Ben aslen Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır'sınız, İstanbul'dan arıyorsunuz. Hoş geldin programımıza.
Diyarbakırlıyım.
Hacı teyzem.
İstanbul'da arıyorum.
Baş göz üstüne. Buyurun, buyurun. Bir emrin var mı? Bir sorun var mı?
Efendim. Emir Allah'ın emridir. Emir Allah'ın emridir.
<laughs>
Vallahi torunum dedi gelip oturursan konuşursan ona dedim konuşurum seve seve konuşurum.
Eyvallah, eyvallah. Ellerinden öperiz.
İyisin inşallah, sağlığın yerinde.
Elhamdülillah, elhamdülillah iyiyiz. Allah'a hamdü senalar olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, var ol.
Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim delikanlı. Sen de hoş geldin programımıza. Ninen mi, annen mi?
Hoş bulduk hocam. Ben anneannem ama annem olarak büyüttü beni.
Nenen mi, annen mi?
Yani benim annem sayılır.
Eyvallah. Tamam, onun çok duasını al inşallah.
Ben onun sayesinde çok şey başardım hocam. Dua çok önemli.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Allah selamet versin inşallah. Hacı teyze bize dua etsin inşallah.
Cümlemize, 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 cümlemize.
Amin cümlemize. Hocam anneannemin duasının ve bilgisinin yetmediği bir soru var. Bunu size danışmak istiyorum eğer uygun görürseniz.
Hemen hızlı bir şekilde alayım. Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Tamam. Dönemimizin şu an kripto parası bir kazanç elde edilebilir pozisyonda ve ben bu kazandığım parayla, yani kripto paradan kazanılan parayla hacca veya umreye gidebilir miyim? Bu günah mıdır?
Kendimi gireceksin, ninene mi göndereceksin? <laughs>
<laughs> Birlikte gideceğiz hocam.
Ya kripto para konusunda doğrusu çok gönülden caizdir, sakıncası yoktur demiyorum. Yani borsa biraz farklı çünkü borsada bir değer var, görüyorsunuz, ele dokunur, ne oldu belli olan bir şey var, bir sistem, bir yapı var. Onunla mesela diyelim ki herhangi bir fabrikayla iş yapıyorsunuz borsa üzerinden, helal iş yapan tabii o şart var orada. Sakıncası yok, bir problem yok ama bu kripto para, bu bitcoin ve benzeri şeyler konusunda doğrusu çok gönülden hiçbir sakıncası yok. Aman hemen oynayın diyemiyorum ama haram kelimesini kullanmak konusunda da biraz tereddütlü davranıyorum. Yani en azından uzak durulması kanaatim var benim şu anda. Ama
Kârımı çekip bırakayım mı hocam?
yani ben içinde olmamanızı tavsiye ediyorum. Şu anda doğrusu çok gönülden caizdir, hiçbir sakıncası yok. Çünkü olmayan bir para var ortalıkta. Olmayan bir mal var ortada. Hepsi internet üzerinden oynamaya devam ediyor. Endişeliyiz bu konuda doğrusu. Uzak durmanızdan yanayım ama haramdır da demiyorum doğrusu. Tamam.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Peki. Annenin ellerinden öperim. Allah selamet versin. Saygılar sunuyorum.
İyi programlar hocam.
Hürmetler Hacı ablam. Allah'a emanet olun.
Tekrar hayırlı akşamlar size, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.
Amin, amin siz de.
Allah hepinizi beladan kazadan korusun.
Amin, amin, amin.
Allah-u Teala hepinizi, Allah-u Teala hepinizi ümmeti Muhammed'i bu hastalıktan uzak tutsun.
Amin, amin. Amin. Amin, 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 amin. Ellerinden öperim. Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hürmetler sunuyorum.
Sen